Like, I hate wasted potential. That shit crushes your spirit. It really does. It crushes your soul.
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yeni video serisinin ilk günü. Yaklaşık 80 gün sürebilecek bir video serisi. 80 gün sonra Türkiye'ye geri dönüyorum. Türkiye'ye geri dönene kadar bu güzel spor salonunda Viyana'da size antrenmanlarımı çekeceğim. Bir de ardından 110 gün sonra da 2 Kasım'da Türkiye'de Ironman yarışı var. Ona katılma ihtimalim var. Ironman yarışına daha biletini almadım. Biletimi almam için de gerçekten antrenmanda artık kendime güveniyor olmam lazım ve şu an hala güvenmiyorum. O yüzden bu süreç beni ekstra disipline sokacağını düşünüyorum. Yani disiplinle de beraber o bileti alacağım ve yarışmaya katılacağım. Umarım bu işin sonunda başarılı olurum. Başarılı olacağıma inanıyorum daha <laughs> ilk gün ama yani ilk gün herkes böyle konuşur. Bakalım 30 gün sonra ne olacak, 40 gün sonra ne olacak. Şu an diyetteyim. Diyetimin hatta 11-12. Haftası 1800 kalori civarı alıyorum. Bazen ağzım işte bazen geceleri falan dayanamıyorum, 100 kalori ekstra yiyorum, 1900 kalori falan oluyor. Yani işte 1800'lük şu an. Bayağı da kilo verdim. 81 kilolardan 70 kilolara düştüm. Şu an 70 kiloyum. Daha da düşer miyim bilmiyorum. Devam edeceğim ama 1800 kaloriye. Bir de koşuyla beraber şey yapınca yine az kalori sayılır. Yani koşan artı ağırlık kaldıran birine göre haftada 6 gün özellikle. Devam ediyoruz bakalım gittiği yere kadar. Bundan sonraki günlerde de hep haberdar ederim kaç kalori aldığıma dair. Bugün bacak antrenmanı. Ha, bu arada özür dilerim şey tarzı edit. Biraz daha her gün video atacağım için edit işi dümenden olacak. Diğer videolarımı izleyenler eski eski takipçilerim, yani şu an yeni gelmediyseniz bilir benim eski videoları. Bayağı edite uğraşıyordum yani. O kadar çok uğraştığım için de 10 günde bir falan video atabiliyordum. Ama her gün video atmayı hedeflediğim için edit işi biraz sıkıntı olacak. Ama 80 gün sonra tekrar eski stilime döneceğim. Tekrar eski 10 günde bir ama kaliteli video, kaliteli edit videolarına döneceğiz. Bu seferlik böyle. Bu 80 gün boyunca kendimi geliştireceğimi düşünüyorum. Umarım siz de benimle beraber gelişirsiniz. Her gün videolarımı takip edip atıyorum yemek yerken falan size bilgiler katarım. Antrenman stilimi görürsünüz. Kendinize örnek alırsınız. Sizi belki pushlar yani umarım pushlar. Pushlayacağını da inanıyorum yani. Öyle de şimdi başlayalım bacak antrenmanına. Zaten antrenman yaparken de konuşacağım, anlatmak isteyeceğim şeyler olursa devamını getiririm. Şu an ilk defa girdiğimde çok da alışık değilim bu kadar uzun konuşmaya videolarımda. Hadi antrenmana geçelim. Bu arada bacak gününün özel I'm tired of this shit tişörtümü giydim. Genelde bu arada bacak günü hariç diğer günler üstümde ilk hareketten sonra tişörtü çıkarıp antrenman yaparım. Bacak günü genelde tişört giydiğimizden o yüzden giydim yani. <laughs> <laughs> Neyse, geçiyoruz antrenmana. Arkadaşlar şimdi ısınma setlerimi bitirdim. Ana sete girmeden videoyu başlatayım dedim. İlk iki set ısınma setiydi. 40 kilo 80 kilo yaptım. Şimdi 160 kilo ana sete giriyoruz. Artık bu saatten sonra normalde notlarıma not tutarım işte kaç kilo atıyorum 160 kilo ile geçen antrenman 8 tekrar atabilmişim. Bundan sonra bunları video üzerinden takip edeceğim. Zaten yine notlarıma da alırım da video üzerinden size hem takip edebilirsiniz. Geçen haftaya göre arttı mı artmadı mı. Ben de video çektiğim için de ekstra, yani birileri beni izlediğinden dolayı ve kendimi ekstra pushlayacağım. O beni, onun düşüncesi yani mutlu ediyor beni geliştireceğini bildiğimden. Şimdi giriyorum ilk ana set 160 kilo, sonra kiloyu düşüreceğiz ikinci ve üçüncü set. 5 6 8. Ah. Bacak en kötü bölgem. Haftada bir çalışıyorum ama çalışmışken de sağlam çalışmam gerekiyor. Tamam, Ironman hazırlanıyoruz, koşu bilmem ne, dayanıklılık spor ama yine de sağlam bacağımın olması gerekiyor. Tabi bodybuilderlar gibi hacmi büyük bir bacağa gerek yok benim için. Ama yine de haftada bir çalışmışken sağlam. 160 kilo 8 tekrar çıktı. Geçen hafta da 160 kilo 8 tekrar. Yani 1800 kalori alıyorum. Diyette düşmemesi bile tekrarımın bayağı iyi. Dinleneceğim. 20'leri çıkaracağım. İkinci sete gireceğiz, backup seti. İkinci set 120 kilo.
10 tekrar. Okey, güzel. Üçüncü set, son set hack squat'ın sonra bitiyor. 10 yaptık ikinci set. Şimdi en az 9, en az 8. 8-9 çok tatlı olur. Ya saymayı unuttum ya. 8 oldu galiba. Sayamadım. Neyse, videodan bakar kaç yaptığımı yazarım sonra notlarıma. İkinci harekete geldim. Yine ısınmayı yaptım. Başlayacağım direkt. 25 kilo var ama bundaki 25 kilo sizi aldatmasın. Ağır geliyor ya insana. Bir de iki ana set yapacağız. Sibam bunu tam yapıyor, sonra yarım yapıyor, sonra tam yapıyor, sonra yarım yapıyor. Yine yaparken benden görürsünüz ne demek istediğimi. O ekstra yakıyor yani. Zaten ağır gireceğimiz hack squat'ta girdik. Bunda biraz daha odaklı olacak. Giriyorum. Ama cidden öldürüyor ya. Uf. Toksik bir ilişkimiz var bu makineyle. Burada da ablalar ekstra motive ediyor. Allah'tan iki set bu makine. Bir tam, bir yarım, bir tam. Başlıyoruz ikinci sete. Bitiyor sonra. Bu arada sağlam girmem gerekiyor.
Ah! Ah! Oğlum yarımı ne zaman yaptım unuttum. Bacaklarım, quadlarım o kadar pumplandı ki şimdi arka bacağa geçeceğim ama sonra tekrar leg extension var. Biraz bir pump abi, yani kendiliğinden şey yapıyor şu an. Neyse. Leg curl 3 set, yani 3 ana set. Bir set ısınacağım, yine onu çekmem. Boş çünkü. Bir de önemi yok yani. 3-4 tane leg curl yatarak 3 tane leg curl aleti var. Bunu da yapıyorum. Özel bir nedeni yok. Boş. İlk başladığımda bu boştu. Ondan sonra sadık bağımlı kaldım buna. Bir de kilomu daha böyle atıyorum, bunda 58 giriyorsam şunda 60-70 olabilir, farklı olabiliyor. O yüzden bir makineye sadık kalmak en iyisi. Makineden makineye değişiyor çünkü ağırlık aynı yere vursa da. Gireceğim. Isınayım, gireyim. Ondan sonra leg extension var bu arada. Onu söyledim galiba. Uf. Galiba 8 tekrar çıktı. Ya bana uyar, ben en kötü amcam gide giderim. Arkadaşlar ikinci set biraz dümenden oldu telefon görüşmesi gerçekleştirdiğimden. Bir de yanlışlıkla kilogramı 45 yapacağıma 41 yapmışım. Şimdi 45'e tekrar çıkarıyorum 3. set. Şimdi daha ciddi giriyorum ya. İkinci set biraz cacık oldu. Bu sefer son, yani zaten son setim hamstring'de, artık bitirmem lazım hamstring'i.
Bayağı odaklı indiriyorum aşağı doğru. 7 tekrar mı ne geldi ya? Ama yine de kontrol yaptığımdan hakkını verdim. Arkadaşlar bunda da ısınmamı bitirdim. Ana sete gireceğim. 70 kilo mu 80 kilo mu ne? Arkada şu an unuttum kaç kilo. Bir tık eski tip leg extension'dan. Diğeri şu an dolu, her zamanki yaptığım. Bunun güzel yanı böyle arkaya bayağı yaslanıyorsun. Arkaya yaslanınca da şurası iyice geriliyor. Bir de şey var. İsmi neydi? Kemer var uçaklarda bulunan. Bir. 9 tekrar çıktı. Bir tık azaltırsam 10 kilo azalacağından azaltmak istemiyorum şu an. İkinci seti de yine kaç kilo yapmışım ya? 70 kilo yapmışım. Normalde dediğim gibi bu hareketi yapmadığımda çok bilmiyordum kaç kilo yapabileceğimi. Yani burası Avrupa'nın en kaliteli jimlerinden biri olduğu için her yerde böyle tanınmış kişiler var. Atıyorum Arnold Schwarzenegger tabii tanınmış da bayağı. Tom Platz bilmem ne, her yerde posterler var eskiden idollerin. Şimdi de hatta Chris Bumstead'i açtılar artık, o da bir idol olduğu için. Tom Platz'ı böyle görünce bacak günlerinde ekstra motive ediyor beni. Atıyorum şimdi bu harekette şurada demirleri, zincirleri görüyor musunuz bilmiyorum da. Bayağı belki 1980'lerden 70'lerden kalma. Şu falan belime sabitlik vermesi bilmem ne. Moda sokuyor insanı. Sanki böyle yanında Tom Platz bana eşlik ediyormuş gibi. Hadi hadi bir set daha, bir tekrar daha, bir tekrar daha. İkinci sete yine o mentaliteyle gireceğim. Sanki yanımda Tom Platz şurada var da beni motive ediyor. 9 tekrar yaptım ilk set. Yani %100'ümü veremedim. %100 odaklanamadım. Şimdi ikinci set %100. Bu sefer kesin %100'ümü vereceğim. Şarkıyı da açtım. Cold by Crossfade. Gerçek gurmeler dinler.
En aşağıya kadar geliyor. Hala burada ağırlık şu an biniyor kuadıma. En yukarıda sıkıyorum bir saniye, son tekrar aşağıya. Aşağıda yine şurada hala biniyor şu an, bak salmadım. En yukarıda. Ah! <laughs> Çok garip bir ses çıkardım. Buradan bile kütle belli oluyor. Ben bile şeyci değilim he. Bacak çalışmayı sevmem. Şuna bak. Bak çizgiler belli oluyor. Bu arada şeyi bir açacağım, göreceğiniz bacaklar tırt. Üçüncü set bir tık azalttım ağırlığı. Son setimiz artık bacak bitiyor, sonra kalfa geçiyoruz. 9 mu çıktı ya? 9 çıktı galiba. Güzeldi. 5 set kalf gireceğiz. 5 set kalf gireceğim de hepsini çekmeyeceğim, siz yani sıkılmayın, zaten çok sıkıcı bir hareket, hem hareket hem de bölge. 5 seti de şu 115 kilo da giriyorum ben bunda. Bunu da yaptıktan sonra pozlarız. 11. Arkadaşlar serimizin ilk pozlama şeyi anı. <laughs> Bir de sanki üst vücut çalışmışım gibi ilk üst vücudu çıkarıyorum. Bakalım değişim nasıl olacak?
Antrenman bitti. Ve son anda pozlama biraz çok dümenden oldu. Çünkü 3-4 dakika vardı sporun kapanmasına. 5 set kalfı biraz uyuzlanarak mı yaptım anlamadım. Yetişemedim yani pozlamaya düzgün düzgün kafa. O yüzden biraz hızlı oldu. Videodan <laughs> direkt öyle dümenden bir pozlama. Ama diğer videolarda yani ayarlamaya çalışacağım şeyi zamanı daha ayarlamaya çalışıp daha iyi pozlayacağım. Zaten gördüğünüz gibi o dümenden pozlamada en kötü yerlerim bacaklarım. Yani en gelişmemiş yerlerim. Zaten doğal vücut geliştirmecilerde böyle üst vücudu acayip güzel gözüküyorsa, doğalım diyorsa büyük ihtimal alt bacakları falan biraz daha geride kalmış oluyor. Bir de zaten koşucuyuz bilmem neyiz, o kadar büyük görünümü büyük ama işlevi düşük yani benim için, koşucular için. Bacaklara ihtiyacımız yok. Koşuda benim gayet iyi götürüyor. Öyle deli gibi bir hacme ihtiyacım yok ama yine de biraz daha iyi olabilir. Onun farkındayım. Haftada bir çalışıyorum. Upper lower yapıp haftada iki çalışıp iyice geliştirebilirim ama haftada bir yeter. Güzel oldu. İlk videomuz bacakla başladı. Mutluyum yani bacakla başlamasına. En rahatsız, en keyif almadığım şeyle başlamam daha iyi oldu. Atıyorum çok keyif aldığım şeylerle başlasam daha bilmiyorum ya. İyi oldu işte. <laughs> Şu an araba kullanıyorum. Biraz hafif odaklanmam lazım. Umarım bu serinin devamı gelecek. Ben de başarıya ulaşacağım. Siz de umarım 80 gün sonra ya da 90 gün sonra A'dan B'ye gitmiş olursunuz. Geliştirmiş olursunuz kendinizi. Gerçekten durduğumuz yerde yerinde saymak çok kötü bir şey bir insan için. Tek ben bunu vücut olarak da demiyorum. Kültürel, bilgisel olarak da yerinde saymak yazık yani. Hele bu 20'li yaşlarımızdayız. 21 yaşıma girdim. Ya her anım kıymetli. Parayla satın alamayacağım ileride ve bu 21 yaşındayım. En iyi halimi görmek istiyorum. En iyi şeyleri yapmak istiyorum. Ironman bitirmek istiyorum. Yarı Ironman hazırlanıyorum ama tam Ironman bitirmek istiyorum. Belki doğal vücut geliştirme yarışmasına girerim. Genetiğim o kadar iyi değil. O kadar atıyorum simetrik karın kaslarım falan yok. Ama yine de o zevki tatmak istiyorum. <laughs> Abi konuşma olayını da yapamıyormuşum ben ya. <laughs> Neyse yarın görüşürüz. Her zaman olduğu gibi Tunahagam kanalında. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için.